Knight Rider, a shadowy flight into the dangerous world of a man who does not exist. Michael Knight, a young loner on a crusade to champion the cause of the innocent, the helpless, the powerless, in a world of criminals who operate above the law.
Ah Michael. Bir benzin uğruna adamı kaybettik.
Evet Kit. Benzinin bitmeseydi yakalamıştım.
Haklısın Michael. Benzin aldın mı Michael?
Evet aldım.
Tamamdır Michael. Bugün Devon gelecek. Onunla sabah konuştum. Havalimanından onu almaya gideceğiz. Tam tamına 5 dakika 23 saniye sonra burada olmalı. Hesaplamalarım yanlış değilse.
Tamam.
Çağrı yapılıyor. Devon, sesimi duyabiliyor musun?
Evet.
İşte orada. Devon, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni görmek çok güzel Devon.
Hoş geldin.
Senin de Kit.
Devon, umarım bize güzel haberler verirsin. Biz dün ajanları kaybettik. Yani ajanı.
Olamaz. Nasıl yaparsınız ya bunu?
Maalesef Devon, benzinim bitti. Yarı yolda kaldık. Eğer beni elektrikli yapsaydın belki güneş panelinden şarj alabilirdim. Ama daha teknoloji o kadar gelişmedi değil mi?
Evet. Zamanında yapardık belki ama.
Evet Devon. O zaman bugün o adamı yakalayacağız ve o telefonda konuştuğu kişinin kim olduğunu öğreneceğiz.
Evet. İnşallah yapabiliriz.
Devon, sen bana bir konum atmıştın. Yanlış hatırlamıyorsam bunlar bir gece kulübü işletiyorlar. Büyük patron ve gizli ajan.
Evet. Aynen evet.
Büyük ihtimalle kumar oynatıyorlar. O zaman Devon, bizi takip et.
Olabilir. Tamam.
Michael.
Yolculuk.
Michael. Bu aralar çok dalgınsın.
Efendim?
Arabaya bin, gidiyoruz. Bu arada Devon, ilk önce senin evine gidelim ve yerleşelim. Hava kararınca gece kulübüne doğru gideriz.
Tamam.
Bu arada Devon, İngiltere'de neler yaptın?
Uzun hikaye anlatırım ya.
Tamamdır Devon. Rota oluşturuldu. Devon'ın evi.
Michael ben yokken kitap bir şey oldu mu?
Michael, Devon sana soruyor.
Michael.
Michael.
Efendim Devon.
Ben yokken kite bir şey oldu mu?
Evet.
Ne oldu?
Kaza yaptık Devon. Kar ve ben.
Kaza yaptık.
Bir de sen vardın ya Devon, hatırlamıyor musun?
Ben gittikten sonra diyorum.
Sen gittikten sonra hiçbir şey olmadı Devon. Sadece KRR'yi bulduk ve hata vermişti. Onu yok ettik. Devon, senin evine doğru geldik.
Olamaz ya.
Devon, yolu kullansan daha güzel olmaz mı?
Kaybetmiştim sizi ya. Unuttum İngiltere'deyken her şeyi.
Tamamdır Devon. Siz Michael'ın eve geçin. Dinlenin. Ben de kendi bilgilerimi tazeleyeceğim.
Ya, ah uykumu alamadım ya.
Ben de. Kit sistemi başlat.
Sistem başlatılıyor. Hoş geldin Michael ve Devon.
Hoş bulduk.
Bugünkü görevi biliyorsunuzdur umarım.
Hoş bulduk.
Gizli ajanı yakalayacağız.
Biliyorum.
Devon, beni takip et.
Evet, hızlı olmamız gerekiyor.
Devon, duyduğuma göre gizli bir kulüp işletiyorlarmış. Yani gece kulübü. Kumarhane gibi oyunlar oynayıp kara para haklıyorlar. Biz onları yakalayacağız ve hapse tıkacağız. Unutmayın, bu görevde dikkatli olmalıyız.
Galiba sisteminde bir hata oldu. Bunları bana anlatmıştın.
Sistemde bir hata yok Devon. Sana tekrardan hatırlatıyorum.
Tamam.
Bu arada Michael ve Devon hazır mısınız?
Hazırız. Ama birazcık yavaş olsanız çünkü yetişemiyorum.
Tamamdır Devon. Hız 50'de 50 kilometrede sabit. Bize artık yetişebilirsin Devon.
Birazcık daha hızlanabiliriz.
Hız 65 kilometre sabit. Otomatik pilot aktif. Michael direksiyonu bırakabilirsin.
Tamamdır.
Hızlı olalım sabah olmadan.
Devon.
Efendim.
Devon benzinim bitti.
Olamaz.
Olamaz.
Devon oraya kadar yetişebilirim bence.
Daha yeni almıştık.
Haklısın Michael. Büyük ihtimalle benzin borumda, yani benzin depomda bir delik meydana geldi. Bu yüzden benzin kaçırıyorum.
Ben ittiriyorum.
Beni ittirebilecek misin Devon?
İtiyorum arkadan.
Neyse Devon, oraya kadar geldik.
Gel Michael.
Tamam Devon.
Evet patron, onların yerlerini tespit ettim. Ve artık ne işler çevirdiğini çok iyi şekilde öğreneceğiz.
Beni bekle. Beni bekle.
Aferin.
Ellerinizi kaldırın.
Merhaba, ben Nike işlerinden David Miles.
Hey!
Kumar işletmekten tutuklusunuz.
Ne?
Nasıl yani? Patron!
Evet, geldim.
Kaçmayın. Kaçmayın. Kaçarsanız cezanız var. Kaçmayın.
Gel buraya. Gel buraya lan.
Patron!
Arabaya bin. Arabaya bin, beni al.
Gel buraya. Şişko. Şişko.
Patron bir! Patron!
Git. Git, kaçacaklar.
Michael çabuk! Devon ve Michael çabuk kaçıyorlar.
Patron kaçmamız lazım. Her şeyimiz biter patron. Maalesef ki geliyorlar patron. Galiba bu işin içinden sıyrılamıyor.
Git. Sen arkadan git. Onların önlerine gidip önlerini keseceğim.
Tamamdır Devon. Polisi arıyorum. Alo, acil çağrı mı? Şu anda iki tane kaçan beyaz arabada suçlu var. Eski kasa Volvo. Onların önünü keseceğiz. Tamamdır.
Çok hızlı geliyorlar. Bas bas.
Basmam lazım zaten. Basıyorum. Nerede ara var oraya giriyorum. Olamaz.
Kanundan kaçamazsınız.
Devon apartmanlara doğru gidiyorlar.
Durun.
Olamaz.
Michael, silah ateşleyiciyi çalıştır. Lastiklerini sıkacağım.
Tamam. Silah ateşleyiciyi başlat.
Önlerini keseceğim.
Devon, önlerini kesemezsin. Çok ilerlediler. Sen bize apartmanlara doğru gel.
Evet, çok ilerlediler.
Havuzu olan apartmanlar var ya, oraya doğru gel.
Arkanızdayım.
Tamamdır Devon. Teslim olun yoksa lastiklerinize sıkacağız.
Hayır.
Teslim olun.
Hayır.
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 Teslim olun yoksa lastiklerinize sıkacağız.
Yusuf, yetişemiyorum.
Hayır. Hiçbir teslim olamam.
Michael, lastiklerine sık.
Hayır.
Bu onları kaza yaptıracak. 3, 2, 1 ateş!
Sıkıyorum.
Devon, onları yakaladık.
Buradayım.
İnin aşağı.
Hayır.
İn aşağı, in
Hayır.
Yoksa ateş ederim.
aşağı. İn aşağı, in.
Hayır.
İn aşağı.
Hayır.
İn aşağı.
Devon, onları senin arabana bindir. Onları karakola götüreceğiz.
Yürü, gel,
Gel buraya.
Hayır.
gel, gel. Arabaya gel çabuk.
Gel.
Hayır. Beni bırakın.
Bin. Bin.
Bin şu arabaya.
Bin. Bin lan.
Bırakın bizi.
Kapınızı açın bari.
Bin arabaya.
Devon, arabanda 3 kişilik yer var. Onlar kendi arabasıyla takip etsin. Eğer kaçmaya çalışırlarsa ayaklarına elektronik kelepçe tak. Onları takip edebiliriz. Böylece bizden kaçamazlar. Devon.
Olamaz, bu araba iki kişilik, arkasına binilmiyor.
Devon, beni duyuyor musun? Kendi arabana...
Onların arabasıyla getireceğim.
Takıyorum kelepçeyi.
Onların arabasıyla getireceğim onları.
Takıyorum kelepçeyi.
Onların arabasıyla getireceğim.
Devon ve Michael, ayaklarına elektronik kelepçe takın. Onlar kendi arabalarıyla bizi takip edecek. Eğer kaçmaya çalışırlarsa onları konumundan takip edebiliriz.
Tamam.
Olamaz.
Taktım.
Bizi takip edin.
Fren
Michael, sen bana bin. Bizi takip edin. Herhangi bir kaçmaya çalışırsanız sizi elektronik kelepçe konumuyla bulabileceğiz.
Yürü yürü, arkanızdayım. Yürü çabuk yürü.
Patron, bir şey yapmamız lazım.
Hiçbir şey yapamazsınız.
Bilmiyorum.
Sizi duyabiliyorum. Elektronik kelepçede mikrofon da var.
Sesinizi duyuyorum.
Herhangi bir kaçmaya çalışırsanız ayağınızdaki kelepçeler uyuşturucuyu çalıştıracak ve uyuşturucu sayesinde bayılacaksınız.
Hayır.
Bu sefer sizi uyutarak götüreceğiz karakola.
Hayır.
Bizden kaçamazsınız. Acil çağrı aranıyor.
Biz ekiplerine haber verdin mi?
Verdim Michael.
Tamam.
Biraz yavaşlayalım. Devon da bizi takip etsin.
Tamam.
Bizi takip edin.
Bu araba 90'dan yukarı çıkmıyor. Size yetişemiyorum.
Bize çarpacaklar.
Sabah oluyor beyler.
Olamaz. Araba kayıyor. Araba kaydı, dur.
Devon, lütfen dikkatli sür. Sana bir şey olmasını asla istemeyiz.
Sağ ol Kit. İyi ki varsın. Yürü yürü yavaş.
Olamaz.
Maalesef artık yapacak bir şey yok.
Evet patron. Artık cezamızı çekmek zorundayız. Ve gizli ajanlardan.
Konuşmayın kendi kendinize. Kesin konuşmayın. Nezarette bol bol konuşursunuz artık.
Michael, çok güzel bir iş başardık.
Evet. Geçen sefer benzinin bitmese daha erken yakalayabilirdik.
Haklısın Michael. Ama patronu yakalayamayacaktık. Çünkü arabada tek kişi vardı. O da gizli ajandı.
Evet.
Michael, arabayı sen sür. Ben otomatik pilota alıyorum. Araba kendi kendini sürecek. O sırada ben bilgisayardan büyük patron olarak adlandırılan patronun gerçek ismini öğreneceğim. İşlem sürülüyor.
Tamam.
Michael, Davin, büyük patronun gerçek adı Senor Goodfather.
Arkamda kaldılar. Az öne geç, öne geç az.
Davin dikkatli ol.
Biraz dikkat etsenize.
Hı.
Ehliyetinizi nereden aldınız siz? Davin, büyük ihtimalle bunların ehliyeti de yok.
Evet. Önüme kırıp duruyorlar. Onlar yüzünden kaza yapacaktım. Yapma, yap.
Davin, dikkatli ol.
Tamam.
Kit, bunlar benim önüme kırıp duruyor.
Hı.
Eğer bir daha yaparlarsa Davin, elektronik kelepçeyi çalıştıracağım ve bayılacaklar.
Tamam Kit. Sana güveniyorum.
Kırmızı ışık, kırmızı ışık var, dikkatli durun.
Tamam, kırmızı ışıkta duralım.
Biraz yavaşlar mısınız?
Üstüne bak ya.
Araba çalışmıyor. Bir dakika. Bir dakika, araba çalışmıyor. Araba
Tamamdır Davin.
Evet, ne oluyor?
istop etti. Ben hallederim, siz gidin.
Davin'ı bekleyeceğiz.
Şu külüstür arabadan bir vazgeçmedi.
Haklısın Michael. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Davin bizi bulur ve gelir. Karakolun yerini ne de olsa biliyor.
Tamamdır.
Davin, sen arabayı yaparken biz karakola gideceğiz.
İyi. İyi.
Geldik. Michael, onları hapishaneye doğru götür.
Tamamdır.
Ben sizi radardan izliyor olacağım.
İnin arabadan.
Olamaz.
Gelin. Seydocu.
Oh be, sonunda tamir ettim şu arabayı.
Davon, arabayı tamir ettiğine sevindim. Michael, onları teslim edebildin mi?
Evet.
Tamamdır. Davon, bizi takip et. Eve gideceğiz. Biraz da dinleneceğiz. Bir sonraki gün yeni görevlere atınacağız.
Hı.
Tamamdır. Gidin de siz gidebilirsiniz.
Tamamdır. İyi.
Takip et Davon.
Benim evime mi gidiyoruz?
Evet Davon, başka evimiz yok. Bir de fabrika var. İstersen fabrikaya gidebiliriz ya da senin evine. Sen karar ver.
Evet, bence fabrikaya gidelim. Senin yazılımlarını güncelleyeyim.
Tamamdır Davon. Sen benim yazılımlarımı güncellerken Michael da kahvesini yudumlasın. Ama şu an değil Michael. Sakın kahve içmeye kalkma. Bütün koltuklarım kahve lekesi.
Tamamdır git. Davon,
Davon, fabrikanın yerini biliyorsun değil mi?
Evet, bilmesem de arkanızdayım zaten.
Çünkü biz önden hızlı modda gideceğiz.
İngiltere'deyken biraz unutmuş olabilirim ya.
Tamamdır Davon, o zaman bizi takip et.
Michael, sen bir şey diyordun.
Davon yazılımlara el atmışken benzin de bak.
Tamam.
Akıtıyor.
Evet Davon, benzinimde büyük bir delik var. O delik nedeniyle benzinim yere akıtıyor. Yani benzinim boşalıyor.
Davon iyi misin? Kaza yaptın sanırım.
Yok ya, biraz araba kaydı sadece.
Davon kaza yapmaz. Michael, lütfen yollarda boş boş konuşmayı bırak. Senin yüzünden konsantre olamıyorum.
Tamamdır. Kahvemi içersem kendime gelirim.
İşte fabrikaya geldik. Davon, burada biraz yavaşlıyoruz. Davon, nerede kaldın? Şu külüstürü değiştir de artık bizim hızımıza yetişebil.
Ben gideyim, bence bu külüstürü değiştireyim. Öyle geleyim, olur mu?
Tamamdır Davon. Biz fabrikada seni bekleyeceğiz.
Tamamdır.
Michael, işte geldik.